Tekrar birlikteyiz. Artık gördüğünüz gibi bluzumuz bitti. Güzel, ben buhar da verdim. Bakın böyle tiril tiril yazlık, baharlık bir bluzumuz oldu. Bunu bir önceki videolarımda da söylemiştim. Kışlık iplerle, mesela moherlerle, angoralarla kışlık süveter tarzı da yapılabilir. Aynı örnek tığla. Çok da güzel olacağını düşünüyorum. Bakın ben bir şöyle bakın iki parmak siyahı griye göre kısa yaptım. Ama enini bir tık da ondan büyük yaptım. Biraz daha böyle salaş, işte kenarları sarksın, bol bir bluz olsun. Ama boyu kısa olsun istedim. Şöyle de getiriyorum bakın. Yaka kısmı şöyle. Ölçümüz bir tık geniş. Şu kadar yani şöyle ne kadar diyelim, şöyle tutalım. Tiril tiril olduğu için çok ölçüyü de bulmak biraz zor oluyor. Bakın şu kadar bol. Siyahımız şöyle tuttuğumda bakın, geniş oldu. Çok da güzel oldu. Buhar da verdim. Bakın yaka ağzına da ben dediğim gibi bir sıra sık iğne geçtim. O siz artık yaparsınız, yapmazsınız. Biraz sizin bileceğiniz bir iş. Ölçüler, sayılar, uzunluklar tamamen yine size kalmış. Kol ağızlarını ben 5 sıra yaptım. Siz farklı yapabilirsiniz. Yani benim ölçülerim gride, tekrar son videomda da söyleyeyim. 58 kafes, 60 kafesle yukarıya ördüm bakın. Boyuna 60 kafesimiz var. Ama enine 58 kafesimiz var. 58 kafesimizde kaçtı? 117. Siz direkt zincir üzerine de kurabilirsiniz. Zincir üzerine ikili trabzan yapabilirsiniz. Veya başka bir şey yapabilirsiniz. Hiç önemli değil. Bunlar tamamen biliyorsunuz bizim, yani size fikir vermek. Çünkü yaparken siz onu gördüğünüzde farklı bir fikir gelişebilir sizde. Siz de onu yaparsınız. Bakın siyahta da eni 60 kafes, boyu 58 kafes. Tam tersi oldu gri ile. Kol ağızlarımız hemen hemen genişlikleri aynı. Sayılarını vermiştim. Hani altta ne kadar kafes bıraktığımı. Şu kol ağzı kafesini bir de ölçeceğim size. Genişliklerine şöyle bir bakalım. Aynı mı? Bakın hemen hemen kol ağızlarımız aynı. Çünkü o zaten böyle geniş istiyorum ki bir gömlek falan giydiğinizde daha rahat olsun. Ya da biraz kol altı daha düşük olunca biraz daha modern oluyor. Daha güzel duruyor. Yani bunlar tamamen fikirde. Siz artık nasıl isterseniz ölçülendirmeyi, kesmeyi, boyutunu artık siz kendinize göre yapacaksınız diyorum.
Farklı bir projede tekrar kavuşmak üzere, buluşmak üzere diyorum. İnşallah severek yapar, kullanırsınız, sevdiklerinize yaparsınız, kendinize yaparsınız diyoruz. Ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.